Merhabalar tekrar Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri Ankara'da benden yüz yüze, tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. En yakın eğitimimiz bu hafta sonu yedi, sekiz, dokuz Kasım'da birinci, ikinci, üçüncü modül eğitimlerini veriyorum. Eğer ki üçüncü modül konusu nedir, neler öğrenirim derseniz, Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülde Refik Korkmaz Eğitimlerinin temelini, fundamentini oluşturan mitolojik bilgiler var. Ve ruhlarımıza şifaya vesile olmayı nasıl öğretiriz? Bu var. Gılgamış Destanı, Odysseia, İlyada yani Homeros'un e, mitolojik eserleri ve birçok başka konu. Üçüncü modülde gerçekten çok zengin içerikli ve temel bilgileri içeren çok önemli bir modül. Bu eğitimi benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online Zoom programı üzerinden evinizin en rahat, en konforlu, en hijyenik köşesinden almak isterseniz zahmetsiz bir şekilde sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç nolu telefonumdan beni arayın. Henüz eğitime karar veremedim. Önce bilgilenmek istiyorum. İçerik tam olarak nedir? Nasıl oluyor? Nasıl yapılıyor? Ben bunu yapabilir miyim? Gibi sorularınız varsa sadece bilgi edinmek için de beni arayabilirsiniz. Selamlar, sevgiler.